Arkadaşlar merhaba. Yine bir balık sabahındayız. Bugün teknemde ağır misafirlerim var yine. Kim var? Mevlana Caddesi esnaflarından Zifiri Tobacco.
Merhaba.
Maşallah kardeşim var.
Hepimize rastgele.
Diğer yan komşum Serkan var. Serkan Motor.
Merhaba.
Rastgele arkadaşlar. Geminin yanındayız. Yemliklerimizi tutuyoruz. Bugün ekip güzel çalışıyor.
Aldım müdürüm.
Yine aldım dedi Serkan.
Oo, iyi kafa atıyor.
Serkan güzel çalışıyor bugün. Güzel yemliklerimiz var. Tralları aldık. Direkt buradan kuzuya gideceğiz. Büyük balığa gideceğiz. Bakalım ne geliyor Serkan'a. Oo Serkan. Hadi bakalım.
Coştur bakayım.
Serkan çok güzel bir tral daha aldı. Harika bir tral daha aldık. Bravo Serkan. Serkan bugün güzel çalışıyor. Tralımız. Hemen alıyoruz. Serkan yine çekti. Bakalım ne geliyor. Yine tral diye düşünüyoruz. Geldi balığımız. Oo, nefis bir tral daha geldi. Harika. At hemen aşağı. Evet, gün ağarmaya başladı arkadaşlar. Şöyle gün doğuşu tan yere ağardı. Yavaş yavaş birazdan güneş doğmaya başlar. Bayağı güzel yemlikler yakaladık. Yemliklerimiz harika.
Aldım müdürüm.
Serkan bugün güzel çalışıyor. Yine aldı.
Oo, oo, çok iyi vuruyor.
Bravo Serkan. Oo.
Oo, çok iyi vuruyor.
Oo, çok güzel. Bu çok iyi. Of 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 of. Of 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 of.
Güzel kafa atıyor müdürüm.
Oo maşallah. Kuzu da olabilir bu. Çok güzel Serkan, bravo.
Oo.
Bravo Serkan.
Gel buraya, kaçamazsın.
Bakalım ne geliyor. Yazılıya benziyor bu.
Geliyor müdürüm.
Yazılıya benziyor. Oo harika. Harika harika, kaldır. Çok güzel. Çok güzel. Tral. İyi tral. Bir tane de sarı turna var. Süper.
İkinci turna bu.
Süper. Evet. Yemlikleri yakaladık.
Günaydın.
Maşallah kardeşim. Mevlana Caddesi esnafları olarak çıktık bugün balığa.
Aynen. Rastgele bakalım.
Sağ komşum maşallah Yeşil Başak, Zifiri Tobacco.
Aynen.
Mevlana Caddesi'nden geçerken uğramayı unutmayın. Serkan var. Serkan Motor. O da sol taraftaki komşum. Tabii ki ben varım. Güzel balıklar yakaladık sabah. İyi eğlendik. Bu yemlik balıklarımız bir hayli var. Tral var.
Lokum var, sarı turna var, kolyoz var, bayağı yemlik var. Şimdi biraz avlana avlana büyük balığa gideceğiz.
Şimdi şov zamanı.
Evet, şimdi şov zamanı. Bugün arkadaşlar hareketli. Serkan günün yıldızı oldu. Bakalım devamı nasıl gelecek. Bize rastgele. Ver. İşte güzel.
Ver coşkuyu.
O büyüğü mü vereceksin? Ver. Ne istiyorsan onu ver. Arkadaşlar şimdi yakaladığımız trallardan bir tane en büyüğünü aldık. En büyük tralı.
Nasıl ötüyor?
Evet arkadaşlar, canlı tralımızı aldık. Atıyoruz. Bakalım ne olacak.
Ben mi vereceğim?
İkinci yememiz bu. Bir tık küçük.
Çıkıyoruz. Evet. İkinci yemimiz de hazır. Kaç metre gidiyor bu ya?
Şimdi bu diğer balıklar gibi değil. Tak diyor değil mi müdürüm? Tutamıyorsun.
Evet arkadaşlar, canlı balıklarımıza büyük balık vurmadı. Şimdi yemli ava geçtik. Serkan çekiyor bakalım.
Ne var nasibimizde?
Evet, güzel bir sercan geldi. Bravo Serkan Bey. Tebrikler.
Gel buraya.
Serkan bugün çok formda. Çok güzel bir şey aldı. Güzel basıyor. Kötü söylemek istemiyorum ama balon gibi basıyor fakat mercana da benziyor bu. Hakiki mercan.
Keşke balon da olsa da bir.
Yok yok. Bu iyi mercan gibi geliyor bana.
Kurşunumuzu uçurdu bizim.
Oo, kamışın hareketlerine bakın. Harika.
Oh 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 oh, kafalara bakın kafalara. Hakiki mercan bu.
Gelsin bakalım.
Oo, çok güzel, çok güzel lokum geldi. Of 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 of, kocaman lokum geldi.
Oo.
Bravo kardeş. Aç telini, aç telini.
Gevşeteyim mi? Ya çevir bana.
Çok güzel.
Gerek kalmadı.
Bravo. Evet arkadaşlar, benim komşular çok hızlı. Maşallah da aldı balığını. Hadi bakalım.
Güzel bir şeye benziyor da bakalım.
Evet maşallah çekerken bana da vuruş var ama.
Oo güzel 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 güzel.
Hadi bakalım. Çek de geldi. Hoppa.
İkisi de mi balon?
İkisi de balon. <laughs> Baloncu geldi.
Ay şerefsize bak.
Çok büyük bir balon geliyor muhtemelen. Maşallah. Evet. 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 O iki tane birden.
Çift çift balon çekiyor.
Dur. Acele etme dur.
Oo bir de ne? Maş
Balonlardan sonra maşallah bu sefer alabildim balığı.
koparmış.
Maşallah yok. Bakalım Serkan'da ne var? Serkan'da da balon. Bugün balonlardan başımız belada.
Bir de koparmış.
Evet maşallah iki balondan sonra bakalım ne çekiyor.
Bize denizden ne çıkacak bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Sürpriz. Aha güzel bir şey geliyor.
Evet, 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 evet. Güzel bir balon daha geldi. Bravo.
Vay şerefsizler geldi.
<laughs> Evet, Serkan kardeş gene aldı. Bakalım. Evet, ooo. Boyuta bakın boyuta. Serkan bugün acayip formda. Maşallah kardeş, rastgele.
Sağ ol.
Arkadaşlar gene çekiyor. Bakalım.
Surprise.
Bugün balonlar bize rahat vermedi ama inşallah iyi balıklar gelsin. Evet, Serkan'a bir mercan.
Dur bir dur, bana güzel bir şey geldi.
Evet, maşallah da geldi. Balıklarımız bu sefer iyi.
Boş herhalde ama yok, ayna yaptı.
Evet, barbun. Güzel bir barbun geldi. Güzel bastı. Evet. Güzel bir kırmızı.
Küçük bir şey ama umarım balon değildir.
Yok, balona benzemiyor.
Tepkimeleri balona benzemiyor zaten.
Evet, o çok güzel bir kırmızı daha geldi. Harika. Bravo.
Ne geliyor acaba?
Bakalım ne geliyor.
Grida.
<laughs> Hoppa, hoppa, maşallah. Maşallah. Güzel bir kıl kuyruk mercan. Geri. Evet. Güzel bir boy kırmızı daha geldi.
Hadi lan.
Aa. Aa. Olmadı.
Bir tane zinciri kopmuş.
Bana da geliyor ama balon değil sanki.
Bugün balonlar maalesef canımızı çok sıktı. Çok takım harcadık.
Şunu versen sen.
Maalesef bana da balon geldi. İğnenin birini de kesmiş.
Müdürüm bana ne gelecek bakalım.
Benim de yine biliyor.
Bakalım ne gelecek. Serkan'a ne gelecek. Bakalım Serkan'dan iyi bir şey bekleyelim. Serkan'a ne geliyor bir bakalım.
O da balon.
Evet, maalesef bugün balonlar bizi rahat bırakmıyor. Serkan çalışıyor. Serkan bugün çok balık tuttu ya. Serkan Motors. Hadi bakalım Serkan. Bugün iyisin.
Evet, balığımız geldi. Bir adet daha kıl kuyruk mercan. Arkadaşlar, oltama bir tane kılavuz balığı takıldı. Bakın. Bunu salacağız. Böyle yapışır. Şeye yapışır.
Evet.
Büyük balıklara yapışır. Onların altında gezer. Bu hiçbir işimize yaramaz. Bunu salıyoruz.
Geliyor.
Evet. Barbun başladı. Barbun alıyoruz.
Ayna verdi.
Hadi bakalım Serkan'cığım. Ne geliyor?
Balon.
Aha, mercan geldi. Maşallah kardeşimi deniz tuttu. Biraz. O istirahatte. Biz devam.
Onun şarjı.
Evet arkadaşlar, yemli balık avını bitirdik. Güzel balıklar yakaladık. Başta biraz balonlarla mücadele ettik. Çok balon yakaladık. Bayağı balon vardı.
Yine yılmadık, caymadık.
Yılmadık, caymadık.
Yıkılmadık, ayaktayız.
Serkan günün şampiyonu. Maşallah biraz rahatsızlık geçirdi ama şimdi toparladı.
Şu an bomba gibi.
Bomba gibi. Şimdi ha, sabaha kadar devam diyor.
Sabaha kadar devam ki.
Beklemede kalın.
<laughs> Şimdi tekrar bir canlı balık indireceğiz.
Birazdan büyük kuzuları alacağız.
Kuzuya deneyeceğiz. Ondan sonra da dönüşe geçeceğiz. Hayırlısı bakalım.
Yemleri çıkarıyor mu?
Evet arkadaşlar, dönüyoruz. Limana girmek üzereyiz. Avı bitirdik. Sabah 5.30'da başladık. Güzel canlı yemlik balıklar yakaladık.
5 tane ayrı noktaya canlı yem indirdik ama büyük balık alamadık. Fakat yemli de güzel balıklar aldık. Fakat bugün balonlar bize çok müsaade etmedi. Çok balon yakaladık. Evet, dükkan komşularım vardı bugün yanımda. Serkan, nasıl geçti Serkan günün?
Bugün çok güzeldi balonlar dışında. Bugün için size teşekkür ederim müdürüm. Çok sağ olun.
İnşallah bir daha buluşmak üzere. Maşallah kardeşim bugün biraz,
Vallahi müdürüm güzel geçti ama balonlar bizi mahvetti.
evet,
Yoksa her şey güzeldi. Teşekkür ederiz.
deniz biraz tutmasa daha güzel olacaktı.
Yok, sıkıntı yok.
<laughs> O da olacak.
Bu sudan dolayı oldu.
Saat 3'te dükkanını kapattı maşallah. Hiç uykusuz geldi.
Aynen.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.
Oldu.